Şöyle bir videomun açılışını yapayım dedim. Sabahtır belli berberin randevu vermesini bekliyoruz. Can Muhammed'in saçı kesilecek. Halen haber verecek, halen verecek. Dedim hani dışarıda açılış yaparım berbere giderken. Yok, bekliyorum, o gelmiyor. Ben de arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Şöyle evin iyice tozunu her tarafı aldım. Sadece toz almam kaldı, bir de sileceğim arkadaşlar. Dün size söylemiştim yani. O asperoxu deneyeceğim. Öyle yani, bekliyorum anlayacağınız. Şunda dün hiç çamaşır kalmadı çok şükür. Bu beyazları da yıkadım şöyle. Şunları da yıkadım. Bitti çamaşır hiç yok. Nefes. Birazdan ev sileceğim. Biraz oynayın. Arkadaşlar kullanmaya başladım. İz bıraktığını daha bilmiyorum çünkü daha kurumadı. Ama tek fark ettiğim şey ne biliyor musunuz? Hiç köpürmedi, bakar mısınız? Bir buçuk kapak, kapak döktüm. Su da az, kaynar su. Niye köpürmedi? Normalde böyle köpür köpür köpürmesi lazım, öyle değil mi? Vallahi bilmiyorum niyeyse, bak hiç köpük yok. Ay, kaynar suyla olsa desem, kaynar suyla, ben hep kaynar suyla sürüyorum, nasıl köpürüyordu? Vallahi bilmiyorum. Dur bakayım kokusu nasıl olacak. Şeyde güzel duruyor. Ee, şişenin içinde. Neyse ben şurayı halledim. İşim bitti çok şükür arkadaşlar. Şu halıyı da yıkamıştım şöyle. Çıktı orada kurur zaten. Ne diyordum? Halen aramadı berber. Mecbur uzaktaki berbere gideceğim. Onunla da dolmuşla gitmem lazım. Çocuğun saçını kestirmem lazım. Kafası kabarmış, gördünüz değil mi? Saçı çok uzamış. Devamlı da yıkamak istemiyorum. Hasta zaten Can Muhammed bugün ateşlendi. Şurup falan içirdim. Karnım ağrıyor anne dedi. Çok şükür düzeldi. E devamlı devamlı yıkayınca hasta oluyor. Banyoda soğuk ya. Dedim hani bugün banyo günüyken yıkan, tıraş ettirim de çocuğu yıkansın. Halen çağırmadı. Neyse. İnşallah öbür yerde yok. Yine randevuyla al alıyoruz demez öbür yerde. Hadi gelin. Arkadaşlar. Şimdi berbere doğru gidiyoruz. Kediye bak, yemek yiyor. Ay arkadaşlar ya, bu bir şaka mı? Birisi şaka olduğunu söylesin. Resmen ben bu çocuğu günlerdir berbere götüremiyorum. Randevu diyor, bu da randevu diyor. Arka tarafta iki kişi varmış berber. Belki onlar boştur diyorlar. Ya çocuğun saçı kabarık kaldı ya. Of.
Şey resmen bulamıyoruz. Aha berber diyor, dur bakalım. İnşallah o boştur. Nefes gel. Burayı hiç bilmiyordum biliyor musun? Baksana. İki tane berber var dedi. Bir tane bayan ha. Şu bayan. Can Muhammed saçının halini görmüyor musun oğlum? Yürü hadi. Oh be, rahatladı. Neyse hadi gel gidelim. Sonunda yaptırdım. Oğlum niye ağlıyorsun ya? Bayağı kısalttırdım ha. Saçı çünkü hızlı uzuyor. Ha tamam, kafası üşüyormuş. <laughs> Kafam üşüyor diyor. Gel. Gel hadi elini ver. Ay ne güzel yer var ya buranın manzarası. Hep ağaçlık ya. Can Muhammed şimdi boş yere ağlıyorsun ha sen. Arkadaşlar bizim burada böyle bir yer var. Sonunda buldum ya şey zikirmatiği. Ama ben o turuncu rengini almayacağım. Pembe çok tatlı değil mi? Nereye şu pembeyi tutsana. Pembeyi alacağım ben. Hah. Bakın hele oluyor mu?
Anne bak bana var.
Aa kız olmuyor mu bu?
Anne ya. Anne.
Şimdi hemen.
Anne.
Oğlum burada. Can Muhammed çok güzel oldu saçın. Bak bir de saçı o kabarık halini daha mı çok beğeniyordun ha? Kafan mı üşüyor? Şey ya. Ben neye bakacaktım? Ha. Dur hele şu şeye bakalım. Duş başlığı, ondan sonra kablosuna bakalım. Hani? Burada yok. Yok burada. Vardır da ben göremiyorum. Ha bak orada duş var. Dur hele ne kadarmış onlar. Ay. Allah kız düşüyordu. Ay. Çok kısa o. Ay dolmuşu da bekliyoruz. Beklediğimiz için gelmiyor. Yoksa devamlı geçer. Ağlıyor. Duyuyor musunuz? Ay ben zaten bugün çok yorgun, bir halsizlik var üstüme. Can Mehmet o fırını oradan çek. Eli oluyor sonra. Şey aldım arkadaşlar. Ee, şu şeyi hemen şunu anlatayım da. Akşam ezanı oldu. Şunu aldım arkadaşlar. Şöyle yüz liraydı. Ee, öbürü set halindeymiş. sekiz yüz elli lira pardon. Ben dedim abi yok öyle değil dedim. Benim var bu. Ay kırılmış. Su gelmiyor arkadaşlar. Çok az geliyor. Bir de hani böyle hortumundan o Şofbene taktığımız yer var ya, oradan su geliyor. Ay ben her defasında korkuyorum. Allah korusun elektrik falan çarpar diye çok korkuyorum biliyor musunuz? Aldım, dur bakayım inşallah bugün takabilirsem. Gerçi bugün takmam lazım, çocukları yıkayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bugün kahvaltı türü takılı, takılacağım. İki gündür gerçekten bak. İki gündür soğanlı yemek yiyorum ya arkadaşlar. Ondan önceki gün lahmacundu. Ondan sonraki gün kısırdı. Ondan sonra hatta bir önceki günde lahmacundu ya. Sonra nefesim okuldan geldi hani öğle yemeğini dedik. Ayıptır söylemesi, midem çok kötü arkadaşlar. Midem yanıyor. Cayır cayır yanıyor. Şöyle hafif bir şeyler olsun dedim. Tost yapacağım. Yanına kahvaltılık malzeme olsun. Çay demleyeceğim. Biraz midemi rahatlatacağım. Böyle. Bir saçını gö- görsün teyzeler. Ağlamış gözyaşlarına bak. İyice kısalt dedim. Bakayım sana bir. Tamam gel bir. Bir arkadaşlar bak görüyor musun? Her defasında nefes ediyorum. Nefes her defasında aynı şeyi yapıyor bak. Ee, şöyle pembe renk aldım. Evet bunu ballandıra ballandıra anlatayım. Siyahı da vardı. Sonra da dedim boş ver pembe halim. Böyle. Gel gel bana bir bak. Can Muhammed. Aa, o saçının hali daha güzeldi. Aynı papağan gibi. Bak bak ağlıyor, nasıl ağlıyor görüyorsun ya. Benim şu an içim parçalanıyor. Gel bir yanıma aşkım, bak bir gel. Kurban olurum yaradana bak. Annem, bebeğim bak beni bir dinle. Beni bir dinle bak. Erkek çocukları saçını kestirir. Kız çocukları öyle uzatır. Sen erkek çocuğusun. Güzel oldu aşkım, kötü olmadı. İğrenç oldu diyor. Oy kurban olurum verene. Öpsün anne. Mis kokulu. Oy yakışıklı oğlum. Hayır güzel oldu aşkım, güzel oldu. İğrenç olmadı. <laughs> Nasıl mı durdu? Çok güzel durdu işte. Tamam tamam tamam. Kurban olsun anne verene. Bak bak bak. Ay bak ne güzel bak bak. Nereye gideceğim? Gideceğim. Bugünlerde öyle bir şey ki ben gideceğim anneanneme. Kapıyı gidiyor açıyor bak öyle kapıyı açmaya çalışıyor. Can Muhammed diyorum sonra sonra diyor ki şaka yaptım şaka yaptım. Oğluşum saçın çok güzel. Saçını kestirdiğim için sana sakız vereyim mi? Sana sakız vereyim mi? Ha? Tamam sakız vereyim gel hadi. Hadi gel sakız vereceğim oğluma. Ay bir sa bu seslerimize maruz kaldınız. Kurban olurum. Neyse ki biraz sakinleştirdim. Şu montlarını asayım. Tost makinesini şu yukarıdaydı ya. Şey yaptım. Kireç çözücüyü indirdim. O da yukarıda ya. Şu şey olmuş.
Kenarı var ya. Önce bir çay suyu koyayım. Ondan sonra kahvaltılıkları çıkarayım. Önce şu çay suyu koyayım. Bu da böyle burada kalmış. Bak kapağının altına yaptım. Çay suyu koyayım. Bu kettle ne kadar kireçleniyor ya. Hemen kireçleniyor ya. Islak olmasın da. Şu var ya bak şuraları şey olmuş. Aa kapalı mı? Ha. Hı. Tamam. Ay şuraya geldi ha. Derzi evet eritir falan. Arkadaşlar var ya, ha şunu atmayın. O şey çok güzel. Asperox pembe var ya. Ama hiç köpürmüyor. Ee, kokusu nasıl? Aynı böyle parfüm gibi eve yayılıyor. Çok güzel. Ama köpüksüz ya. Hiç köpük değil. Ben öyle temizliği sevmem yani. Ben sevmem öyle. Şey yapacağım şimdi. Şu içeride de şey var ya. Mesela içeri şimdi mis gibi kokuyor. Burada ya. Ama hiç köpük yok bacım. Sade su olmaz öyle şey. Şurası bak sararmış. Buraya acil çözmem lazım. Aa niye o geçmiyor? Ben şey kullanmıyorum. Sünger. Ee, temizlik mendiliyle arkadaşlar güzelce siliyorum. Öyle. Çünkü bana şey temiz gelmiyor. Bak geçmiyor o. O kireç değil zaten, ben biliyorum da bak. O kireç değil. O sarartıyı ben nasıl yapayım? Bunda böyle bir kapak vardı, o çıktı. Hiç sevmem öyle şeyi. Ha, hiç. Tamam. Şurada iz kalmış. O geçmiyor, ne yapayım? Boşuna geldim. Neyse. Ay elim şey olmasın. Şöyle çıkarım da. Ay bu yerdeki ıslaklık nedir böyle?
Kuruttum. Lavaboyu iyice yıkadım. Şey, ne diyordum? Ay, bu kapağın burada ne işi var? Kayıp düşecektim ha. Ben aslında kare başlık istiyordum. <laughs> Şimdi Nazlı bunda da kararsız kaldım demeyin. Gerçi bir şeyde şunda bile acaba hangi renk seçsem diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu var. E bende bu vardı ama fiyatın içine daha bir şey olmaz. Ee, şöyle arkadaşlar. Bir buçuk metreymiş. Standartmış bunlar. Öyle söylediler. Ay inşallah bizim bu duruyor. Şu çay suyundan şey olana kadar şunu ben bir takarım ya. Ben çok korkuyorum biliyor musunuz? Çünkü yani bak böyle ama bak zorla bunu şey bak, ah! Neyse zaten banyo yapacağız, ıslansın. Baksana bu aynı eşitlikte mi? Ha bu daha uzunmuş. Bak iyi bari. Şey şu kadar daha uzun bu. Şöyle. Tabii. Tabii. Tabii tabii. Ee, hangisi nereye gelecek? Nazlı, hünerlerini konuştur bakalım. Haydi. Haydi haydi haydi. Bu uç taraf oraya gelecek. Tamam. Anladım. Ya, ha. İyi bari o. Tamam. Bak oldu. Tam oturdu mu? Ha. Nefes! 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 O başlığı getirsene bana çabuk çabuk.
Nerede?
Şey şunu da çıkaracağım ya.
Nerede?
Orada orada bak. Şu başlığı ver bana kızım. Dur dur ben alırım. Dur tamam dur bir dakika. Ya var ya şey şimdi tornavida balkonda. Tüh keşke tornavidayı da getirseydim. Bak hemen şunu da takardım oraya da. Neyse onu takacağım. Hmm, güzelmiş ha. Değil mi bak? Oh be uzun vallahi ha. Çocukları yıkarken zorlanıyordum ya. Şöyle. Hepsine uyar dedi. Heh tamam. Aa, gerçekten çok güzel olmadı mı? Bakın. Şöyle bakayım Ama ben onu da değiştireceğim. Gördünüz mü? Bak bayağı oldu. İyi bari. Evet, bu işi de hallettik. Başka ne kaldı? Şunu da çöpe atayım. Bir işi yarım bırakmayı hiç sevmem. Şimdi elime almışken devamını getireyim. Öyle değil mi? Şunu da çıkarayım. Oo, ha, tamam. Şöyle. Hemen çıkıyor zaten. Hep baksana bu müteahhitin taktığı arkadaşlar. Hep böyle benek ve bak şimdi size göstereceğim ben. Niçin öyle olmuş? Halbuki de ben yani devamlı silerim biliyorsunuz. Bu bak bak şuna bakın, hep böyle oldu. O kadar siliyorum. Bakar mısınız? Ne hale gelmiş bak. Niçin böyle oldu? Hiç sevmiyorum onu. Hemen şunu takayım da. Yalnız var ya kollarım ağrıdı. İyice sıkayım da. Tamamdır, oldu. Şimdi şunu da bak böyle bayağı oldu, gördün mü? Şöyle takalım. Onu da hallettim mi? Hallettim. Şimdi şunu da ay ne kadar çöp birikiyor ya. Sizin evde de öyle mi? Aşırı çöp birikiyor ha. Vallahi. Hah. Şöyle çayı da demleyeyim. Ne yaptım biliyor musunuz? Bunun altını, bunun altını, buzdolabının altını hepsini çektim. Onları sildim. Altlarını da sildim. Dışlarını falan da hep sildim. Rahatladım. Nefes. Nefes. Mesaj geldi ha.
Ne?
Tabletin kalemi.
Anne.
Çok şükür o dert de bitti. Çenemizden kurtuldunuz.
Hayır, nerede?
Tablet kalemi.
Geldi mi anne? Nerede?
Yo, mesaj geldi. Bugün yarın gele. Ha beş Şubat'ta, aynen beş Şubat'ta gelecekmiş. Vallahi. Aa, bir takipçim demişti ki ne? Naz önce suyu koy, ondan sonra çay ekle. Tüh bak. Nefes. Sesini kısacağım bebeğim. Ha?
Nefes. Şimdi bize telif yedirttirme. Nefes. Ne oldu şu çocuk? Bize telif yedirttirme. Nefes. Bu delik mi? Neyse şurada kalsın da. Arkadaşlar müsaadenizle biz yemeğimizi yiyelim, ondan sonra görüşelim. Şöyle tam sıkınca yüzüm böyle çıkıyor değil mi? Kösem Sultan'ın Murat dönemine geldik arkadaşlar. Evet. Ne diyecektim? Ya da dur şimdi anlatmayayım. Kahve hazırlayın. Kahve içim. Ondan sonra konuşalım değil mi? Çünkü kahve içince böyle daha bir ballandıra ballandıra anlatıyorum. Daha bir e, hoş sohbet oluyor. Ne kötü bir şey değil, merak etmeyin. Kahvemi yap. Şey. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Onu, onu size anlatacaktım. Arkadaşlar Şubat'ın ilk haftasındayız. Şubat'ın ilk haftası gelecek demişlerdi. Ben de aradım. Dedim ki ne zaman gelecek dedim ranzalar. Dedi ki ne? Ee, ayın on altısında tır gelecekmiş Adana'ya. Ee, bir iki gün önceden zaten size haberdar ederiz dedi. Ararız dedi. Yani on sekizine falan gelecekmiş ranza. Ben de hiç demedim bana Şubat'ın ilk haftası dediniz. Bak yani niçin gelme? Halen demedim. Yani öyle demedim. Desem ne olur ki? Sanki gelecek mi? E tamam dedim. Öylelikle kapattım yani. Ama yani dediler bak Şubat'ın ilk haftası gelecek dediler. Halen aha gelmedi. Bak e, neredeyse aynen. İkinci taksitini ödeyeceğim. Ay ne kadar sıcak. Şey halen gelmedi. Ya gerçekten var ya, o yatakları topluyorum yani mesela. Ee, şeyler de tam bazıları sığmıyor mesela. Battaniyeler, örtüler falan. Sandalyenin üstünde gösterdim ya size. Yani zor oluyor biliyor musunuz? Dur bakayım on sekizinde gelecekmiş. Allah nasip ederse bekliyoruz. Gelince size inşallah çekerim. Öyle oldu. Kahve yalnız o kadar sıcakmış ki. Siz kahveyi nasıl içiyorsunuz? Ben çok az şekerli içerim. Yani ne kadar az şekerli söyleyeyim mi? Çay kaşığının ucu kadar atarım. Şekerli içemiyorum, ortada içemiyorum. Sade mesela misafir gelince sade mi? Ben kendime yapmıyorum bazen. Öyle ben de sade içerim ama şekerli falan asla içemem. Çayı da az şekerli içerim. Nefes yine mi? Aa, yatakları indiriyorlar, üstünde tepiniyorlar. Yine mi nefes? Ha? Ay kolum ağrıdı ha. Nefes. Birazdan uyuyacağım bak, yarın okul var ha.
Ben burada kapatayım mı izniniz olursa? Siz de sıkılmayın. Yarına görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.